Evet arkadaşlar, bugün sizlere gizemli şeyler göstereceğiz. Mesela arkadaşlar, burada niye hava alma şeyi var ki? Mesela bunun izlenme şeyi niye var? Yoksa izleniyor muyuz? Prize de takılıyormuş. Kolunda da şey ip bağlanmış. Bunun ne olduğunu söyleyin. Arkadaşlar bu ses çıkartıyor muydu? Ses açayım bir. Evet. Şuradan ses çıkartıyor. Şuradan galiba açılıyor, kapanıyor. Ama ben hiç kapandığını görmedim arkadaşlar. Crow'da değişik bir şey var mı bakalım arkadaşlar. Burada niye kedi resmi var? Arkadaşlar sonra da bunun neden böyle şey var? Arkadaşlar Tara'da niye sırtını saklıyor? İşte bunlar gizemli. Rusya bakalım gizemli bir şey bulabilecek miyiz? Bu arkadaşlar tekrar sararsanız direkt giriyor. Canlıya da hiç benzemiyor. Böyle dik dik bakan bir canlı. Rico'da şuraya bir şey girmiş olabilir ama içine baktık mı öyle bir yer yok. Arkadaşlar bunu hiçbir YouTuber görmedi. Bunun arkadaşlar hem bunda hareket güzel edemiyor. Arkadaşlar gözlerine ışık çıkıyor. Bu kesinlikle bir insan değil. El Primo arkadaşlar aslında maskesi çıkmıyor ve tuhaf saçı falan da değil. Herkes yalan atıyor abone olmaları için. Arkadaşlar saçı sarı. Çünkü şurada gözüküyor. Ama niye gözleri beyaz? O da bir gizem. Burada gizemli şey var mı? Bakayım. Niye öküz resmi çıkıyor onu anlamadım. Shelly'de tuhaf bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu niye dikmiş? Hem animasyonlar da direkt kafasına geliyordu. Bu da bir gizem.
Arkadaşlar bu da bir gizem ama kimse fark etmiyor. İki tane silah var ama birisinin koyma yeri yok. Şimdi diğer hmm, bunda da kaskında bir şey vardı arkadaşlar. Arkadaşlar kaskında niye civciv var? Burada arkasında niye tam atom bombası var? Bakalım boya. Bu insan değil galiba. Çünkü kartal yaşıyorsa bu nasıl yaşamıyor? Peki niye, niye orasını tıkamışlar? Arkadaşlar o da bir gizem. Çok gizem var bu oyunda arkadaşlar. Hayır diyor ama pizza takılmadan nasıl kendisini hareket ettiriyor? Ben niye burada sinirli gözüküyor arkadaşlar? Bakalım önümüzde. Arkadaşlar ben bir şey mi gördüm? Bakalım tekrardan. Arkadaşlar galiba bu da Spike'a aşık. Çünkü Spike'ın fotoğrafları vardı onda. Önümüzde. Darley'in de galiba şeyden kaçmış. Crow'dan. Son anda kurtulmuş çünkü arkasında Crow'un hançerleri var. İşte Penny. Niye sırtında sandık taşıyor? O da gizem. Bir de hem şunun bombası yok arkadaşlar. Şu yanındaki ekip, ekipmanın. Bunda bir gizem var mı? Yok. Piper'da var mı? Arkadaşlar şurada delik yok ama nasıl silaha dönüşüyor o da bir gizem. Şimdi bunda kilitin içinde kilit olur mu ki? Bunda da gizem yok. Bunun niye arkasının sırtında çiviler var? Ve niye kulaklık takıyor? O da bir gizem. Arkasında tenis topu var. Galiba bu bir tenisçiydi ama burada da bir top var ama demir top. Birinin de her yerinde arı var.
Orada da ölü bir dondurmaya benzeyen bir şey var. Sonra sırtında köpüklere takılan boyunluk var. Mortis. Mor Yarasalar. Hani güneşe çıkamazdı? Çıkıyor ama. Arkadaşlar bu da bir gizem. Her şeyde gizemmiş oyundaki. Seni bir atma be. Arkadaşlar atınca sinirleniyorum. Burada sırtına bir şey takmamış. Şurada da bir insan var. Arkadaşlar. Sırtında içecek falan var. Evet arkadaşlar, bunun içinde birisi var. Ama gizem çözülmedi. Ben de bilmiyorum. Kim var? Galiba penguen var. Sprout. Çok gizemli bir şekilde direkt arkadaşlar bit bitkiyi büyütüyor. Byron. Bunda gizemli bir şey var mı? Niye böyle tip var sırtında? Yanlışlıkla oyuna bastım da. Bari birkaç tur oynayayım. Çıkayım bari. Spike. Spike nasıl görüyor? Nasıl hareket ediyor? Kemik falan da yok. Canlı bile mi? Öyle. Arkadaşlar nasıl batmıyor ona? O bir, bir de gizem. Ve onun saçı gözükmüyor arkadaşlar. Ben gösteririm. Galiba kel arkadaşlar. Şuraya takmış arkadaşlar. Ve sen de. Önünde uyku cihazım var. Nasılsa uyuyor hep. Arkadaşlar Amber'in de saçı kırmızı ama bazıları mavi yeşil. Bu da bir tuhaf gizem. Sonra Gale. Sonra bunun arkasında kalorifer mi ne olsaymış daha güzel olurmuş. Donacak dedi cihaz. Ve niye böyle bir şey var kafasında? Ve niye bulut var orada? Bu da bir gizem. Evet arkadaşlar. Bakın Spike. Spike'ın fotoğrafı vardı. Arkadaşlar hatta sizin için tekrar göstereyim. Bak arkadaşlar Spike'ın fotoğrafı.
Bu da dondurma cihazı. Şuradan çevirdim galiba dondurma geliyor. Ve son. Arkadaşlar bu savaştan bir gözünü kaybetmiş bir köpek. Ama komiser galiba ya da albay. Arkadaşlar bunun kuyruk niye hep dönüyor? Ve niye orada tasma var? Yoksa tasma değil mi? Yorumla yazın arkadaşlar. Yorumunuzu çok istiyorum. Heyecanlanıyorum biraz. Yorum atmayı unutmayın. Kalp bırak. E neyi döndüm yine be? Kabul et. Arkadaşlar herkese kabul ediyorum. Şimdi Kayra'yı da çağır, çağıralım arkadaşı. Kayra mı? Şimdi bay bay arkadaşlar.